Gizli numara. Alo?
Alo.
Noel dayı.
Berkay, nerelerdesin bakayım? Haftalık dayağını yemeye gelmedin, merak ettim seni. Hasta mısın canım? Ayn?
Ben çok uzaklardayım Noel dayı. Bu hafta annemlerle şehir dışına çıktık. Hem ya, beni dövemeyeceksin işte. Oh be, işte mosmor oldun mu? Oh be, bir haftada dayak yemeden gitsin be. <laughs> Oh be, ne Noel dayı beni dövemiyor.
Aa, hiç öyle şey olur mu Berkay? Ben yanında olmasam da dayağını yemelisin.
Yemeyeceğim işte, kendimi de dövmeyeceğim. Yeter artık ya, yeter artık.
Dur, dur, dur buldum. Ben sana cepten dayak yollayayım.
Cepten dayak mı?
Evet, oralarda garanti dayak 24 var mı? Bak bakayım.
Garanti dayak 24 mü? <laughs> O ne ya? Yok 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 yok, buralarda öyle bir şey yok.
<laughs> Vardır vardır, dikkatli bak. Her yerde var artık bunlardan canım. Teknoloji çok ilerledi. <laughs>
Bu ne ya? Anne! Noel dayı size 25 tokat gönderdi. Şifreniz 3524.
3524 şifre kabul edildi.
Allah! Ne oluyor ya?
Bip bip oluyor, bip bip.
Bip bip ne ya? Bip bip ne?
Sen bilmiyor musun lan bip bipi? He? Bip bip. Biri bip bip bup bup. Para bup bup bip bip. Para geldi. Cep bop. Para geldi. Oo! Salla. Oh oh oh. Bip bip. Para geldi. Bip bip. Sana geldi. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Oo, salla salla göbecikleri at, dayakçıkları at, tokatçıkları at. Oo! Bip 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 bip. Biri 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 bip. Biri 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 bip. Bip bip bip.